ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 80. ayetinde Muhammed Aleyhisselam'a itaat etmenin kendisine itaat etmek olduğunu bildiriyor. O halde onun Resulüne Sallallahu Aleyhi ve Sellem itaat edilmedikçe ona itaat edilmiş olmaz. Bunun pek kat'i ve kuvvetli olduğunu bildirmek için ayet-i kerimede elbette muhakkak böyledir buyurdu. Ve bazı doğru düşünmeyenlerin bu iki itaati birbirinden ayrı görmelerine meydan bırakmadı. Allahü Teala yine Nisa suresinin 150. ve 151. ayeti kerimelerinde mealen kafirler Allahü Teala'nın emirleriyle peygamberlerinin emirlerini birbirinden ayırmak istiyorlar. Yahudiler diyor ki, biz Musa aleyhisselama inanırız. İsa ile Muhammed aleyhisselama inanmayız. Hristiyanlar ise, yalnız İsa aleyhisselama inanıp, ona haşa Allahü Teala'nın oğlu diyor. Bu inanışları ve dinleri kıymetsizdir. Onların hepsi kafirdir. Kafirlerin hepsine cehennem azabını çok acı azapları hazırladık. Buyurarak bunlardan şikayet etmektedir.